Trabzon Kickbox il seçmesindeyiz şu anda. Ee, burada yapılacak olan il seçmelerinin ardından Türkiye Şampiyonası'na Antalya'da yirmi bir yirmi sekiz tarihleri arasında Türkiye Şampiyonası'na katılacaklar. on üç sporcunun, on üç kulübün katıldığı bu Türkiye Şampiyonası'nda öncesindeki il seçmelerinde toplamda yüz elli sporcu sayısı var. Gençler ve büyükler kategorisi olmak üzere bay ve bayanlar e, şampiyonası, ilk şampiyonası yapılıyor ve bizler de bunları siz değerli seyircilerimizle paylaşmak istedik ve ekranlarınıza getiriyoruz. Şimdi ringden görüntüler alıyoruz. Hep birlikte. İki boksörün mücadelesi izliyoruz sevgili spor severlerimiz. Mavi kasklı e, boksörle kırmızı kasklı boksör arasındaki Kickbox Trabzon il seçmeleri de gerçekleştiriyor ve karşılaşmada böylelikle birinci round e, son buluyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü ve e, yapmış oldukları bu gerçekten çok güzel bir salondaki güzel salonunu ve yer, özellikle ringin yenilenmesi son derece Trabzon boksu için son derece olumlu ve güzel bir şekilde cereyan ediyor. Evet sevgili seyircilerimiz, röportajlarımıza devam ediyoruz. İskender Hocam'dan önce bir başlayalım. Evet hocam, e, Trabzon il seçmeleri, Kickbox il seçmeleri ve bay ve bayan, gençler ve büyükler kategorisinde e, neler söyleyeceksiniz?
yirmi bir yirmi sekiz Ocak'ta yapılacak olan Kickbox Türkiye Şampiyonası'nın Antalya'da yapılacak. Bunun burada bugün il seçmesini yapıyoruz. yüz elli sporcu, on üç kulüp katılıyor. Buradan çıkan birinciler bizleri inşallah E, Türkiye Şampiyonası'nda temsil edecektir. Ama tabii önceki yıllara baktığımız zaman şimdiki gençlerimizde kalite gittikçe e, biraz düşüyor.
Sebebi nedir sence hocam? Neden böyle oluyor?
Yani sebebi, iki sebebi var bizce. Yani bizim şimdi kickbox, Muay Thai veya Wushu dallarında branşlardan lisans parası, ücret parası bunlar çok alınıyor. Bunun soğuma imkanı var. Bir de artık teknolojik bir ortamdayız. Bununla da gençleri çok etkiliyor. E, bu şartlarda da onlara spor yaptırmamız biraz zor oluyor.
Evet, her şey dediğiniz gibi işte lisansıdır, vize parasıdır, bilmem e, diğer içinde hepsi e, para olunca tabii ki e, gençlerde ister istemez her şey para olunca aile de soğuyor, gençler de soğuyor.
Gençler de bu işten biraz soğuyor. Doğru, doğru.
Mesela e, şimdi bizim boksta biliyorsunuz Suat Hekimoğlu e, Türkiye Boks Federasyonu Başkanı oldu ve ilk dörde giren sporcular harcını alacaklar. Artı Artı vize parası antrenör ve hakemleri de elli T L. Size büyük bir rakam oluştu.
Şimdi bizim antrenörlük seminerimiz bir kere e, dört bin beş yüz beş bin lira. Bize seminerleri kickbox'tan bahsediyorum üç yüz kırk üç lira. Yani sporcu velisi de sporcu da bu şeylerden gerçekten yıldık ve bıktık. Ben de paylaşımlar yapıyorum. İnsanlar bunu paylaşsın, BİMER'e, CİMER'e taşısın. Ama bakıyorum çoğu insan da halinden memnun. Bizim paylaştığımızı ne beğenen var ne paylaşan var. E, insanlar nasıl e, hak ettiği gibi yöneltiliyor. Demek ki bu bizim camiamızda kusura bakmasın. E, böyle yönetilmek istediği için daha seçimlerde yeni bitti. Bu tarafı yine seçtiler. Bu şekilde devam ediyor.
Ee, Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Amin.
Kolay gelsin diyorum.
Diyorum. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Röportajımıza devam ediyoruz. Osman Hocam, sizin düşüncelerinizi alalım. Neler söylemek istiyorsunuz? E, bayağı bir katılım var. yüz elli e, sporcu, on üç kulüp. Neler söyleyeceksiniz?
Hocam normalde daha çok katılım olması gerekiyor. Dediğimiz gibi işte bizim e, sporcuların eğitim hayatı biraz da bizi etkiliyor. Okulların bilhassa şey olması, eğitim şeysi geç çıkmaları, şey olmaları, çocukların antrenmanlara gelişmeleri zor oluyor. Antrenmana gelmeleri. Bu da bizi sporcuyu etkiliyor. Tam maç sırası gelecek, çocuk antrenmana geleceği zaman dershanesi var, etüdü var derken sporcuları performans olarak çok etkiliyor. Bu da sporcuların devamlı etkilediği için maçlara gelemiyorlar. Katılım az oluyor. Bir de az önce İskender Hocam bahsettiği gibi federasyonlar bizi, yani kickbox, bu federasyon bizi bu şey yüzünden çok yönlüyor. Maça katılım para, lisans para, antrenörleri, vizeleri çok para. Az önce bahsettiği gibi Sayın Hekimoğlu, Suat Hekimoğlu bu şeyde çok güzel şey yaptı. Antrenör ücretini elli T L. Çok güzel. Bütün federasyonlar bunu örnek almasını tercih ederim.
İnşallah örnek alırlar diyoruz da en azından sporcular ve sizler de e, biraz bir nevi olsun rahatlamış olursunuz.
İnşallah hocam. Aynen. Aynen hocam. Bir de buna yani bizim Trabzon halkı olarak her branşı, boks olsun, kickboks olsun bu yönde bize destek olmaları lazım. Destek çıkarsalar daha iyi sporcular yetiştirmesi daha güzel olacak.
Teşekkür ediyorum, başarılar diyorum. Ve tekrar ringlerdeyiz. Tekrar ringdeyiz. Oo, hemen bir sağ aparkat. Kırmızı köşedeki sporcudan e, karşılaşmanın orta hakemi ikinci roundda evet, maçı bitiriyor. Böylelikle kırmızı köşedeki boksör bir üst tura çıkmış oluyor. Ekranlarınızda gördüğünüz boksör. Evet, Türkiye Şampiyonası'na demiştik değerli spor severlerimiz. Türkiye Şampiyonası'na ilk bir yapan sporcular Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak elde edecekler ve yirmi bir yirmi sekiz tarih arasında Antalya'da gerçekleşecek olan Türkiye Şampiyonası için boksörler hem ellerini kullanıyor hem de ayaklarını kullanıyorlar ve galip gelen mavi köşedeki boksör, mavi şortlu boksör daha doğrusu sevgili spor severlerimiz ve böylelikle bu turda sona eriyor. Evet, diğer bir müsabakadayız. Sevgili spor severlerimiz, şu anda gençler kategorisinde gençler kategorisinde ve elli bir kilo mücadelesini izliyoruz. Kickbox Trabzon il seçmeleri gerçekleştiriliyor. Maçta birinci round işte alttan bir low kick ve maçın orta hakemi mavi kaslı boksörü şu anda sayıyor ve karşılaşma tekrar başlıyor. Birinci rounddan görüntüler izliyoruz. Henüz elli bir kilo mücadelesi genç kategoride hemen sol hemen bir alttan ayak darbesi, solu sağlı direkt ve maçta birinci round sona eriyor.
Evet, Gökhan Hocam'la birlikteyiz. Sevgili spor severlerimiz, röportajlarımıza devam ediyoruz hocamızla birlikte. Hem maçları yönetiyoruz hem de röportajlarımıza devam ediyoruz. Evet hocam, Trabzon Kickbox il seçmeleri tüm hızıyla devam ediyor. yüz elli sporcunun katılımını on üç kulübün iştirak ettiği bir Trabzon Boks e, Kickbox il seçmeleri devam ediyor. E, İskender Hocam'la konuştum, Osman Hocam'la konuştum. E, bayağı bir zorluklar içerisinde, özellikle vize paraları, e, lisans paraları, e, bir sporcunun bir Türkiye şampiyonasına gitmesinin zorlukları.
Evet.
E, gerçekten e, işler acısı diyebiliriz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani burada her şey zaten ortada, hani çok bir şey diyecek çok şey var da nereden başlayacağımı bilemiyorum zaten. Ee, biz şu an vize yaptırdık mesela, hani maddi konudan biraz bakalım ki maddiyat her zaman yolum e, belimizi büküyor. üç yüz kırk üç lira vize parası verdik. Şu an ben çocuklar hani bir de hani bu şampiyonanın çok kısa bir zamanda olması bize hani vize şey çocukların kilosunu ayarlaması, işte lisansların vizelenmesi, e, veli izinleri falan, hani bunlar biraz bizi yordu. Çoğu da genç zaten, büyük değil. Yani maddi olarak bu konulardan biraz bir sıkıntılıyız tabii ki. E, bir de şimdi Türkiye şampiyonası olacak Antalya'da. Ay, Antalya'ya gideceksin, geleceksin, işte orada konaklaması falan. Eskiden federasyonlar veriyordu harcırah falan. Şimdi bizim federasyonlar bunu kesti. E şimdi il müdürlüğümüz sağ olsun yani bize gerekli yardımı yapıyor. Bu konularda bizi biraz kolluyor il müdürlüğümüz. Yani başka il müdürlüğümüz olmasa da çok bir şeyimiz yok zaten. O bizi hani çoğunlukla destekliyor. Hani ayakta tutuyor, o bizi tutuyor yani.
Ayakta tutuyor.
E biz elimizden geldiği kadar çalışıyoruz ama çalışıyoruz. Ama tabii bu, e, bu işi yapan sporlar, e, insanlar, hani çocuklar hep yani orta seviye düşük maddi geliri olan insanlar. Hani öyle büyük zengin çocuğu yapmıyor bu işi. Yani biz de burada tabii iş adamlarımız var tabii Trabzon'da. Hani biraz bunlardan destek bekleyebiliriz yani. Biraz ne bileyim yardımcı olabilirler bize, bu sporu sevenler, edenler. Yani ne bileyim söyleyecek çok şey var yani. Sizin hani benim aklıma daha diyecek bir şey gelmiyor. Diyorum ya, biz hep maddiyat belimizi büktüğü için hep biraz maddi konulardan hani giriyoruz olaya. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa siz sorun, ben cevaplayayım.
Şimdi e, sizin Kickbox Federasyonu'na baktığımız zaman da şu andaki bizim yeni seçilen başkanımız, Türkiye Boks Federasyonu Başkanı Sayın Suat Hekimoğlu'nun ilk icraatlarından bir tanesi antrenör ve hakemlerden alınan vize parası e, bir milyonudu.
E, bin liraydı diyelim daha doğrusu. E, ama Suat Hekimoğlu geri gelmez icraatı hemen bu parayı elli T L'ye düşürdü.
Evet, duydum, gördüm, sosyal medyadan gördüm.
elli T L'ye düşürdü. Demek ki bunlar e, oluyormuş. Boksla bize e, lisans çıkarmak için herhangi bir ücret söz konusu e, değil. Ve Türkiye şampiyonluğu daha öncesi vardı. Sonradan bunu eski mevcut başkan kaldırmıştı. İlk dörde girenleri e, harçlık verilecek şimdi.
Veriliyordu.
Ücretleri ilk dörde giren sporcular Türkiye şampiyonasında ilk dörde girenler e, ay, paralarını alacaklar. Sizler bu konuyla ilgili ne söyleyeceksin?
Valla Suat Başkan bu konuda çok iyi bir şey yaptı. Yani burada sporcuyu ve antrenörü destekleyecek ilk hamlesi bana göre çok güzeldi yani. Ne bileyim, tebrik ediyorum kendisini buradan. Yani biz de inşallah bizimkiler de aynısını yapar ama ben bu ay üç yüz, üç bin yedi yüz elli lira kickboksa vize, vize parası yatırdım. üç bin yedi yüz elli T L. Şimdi ben de sporculara, her vize yaptıran sporcuya da üç yüz kırk üç lira yatırıyorum. Ne bileyim hani. Hani konuştukça aç açılır. Daha farklı şeyler söylemek istemiyorum.
Bu konuda aileler ne diyor? Ailelerin tabii e, bükülüyor ki eli ayağı.
Yani ailelerin diyeceği şey, aileler de haliyle diyor ki hani bir spor yaptıracağız çocuğumuza, paralı mı? Ha, daha önceden şu an mesela ben şu an mevcut yönetime muhaliftim. İstediğimiz bazı şeyler vardı. Onlar da biraz düzeldi. Hani muhalefet derler ya, hani düzeltir işte yönetimi. Ha, biraz düzeldi ama yine istediğimiz seviyede olmadı. Hani aileler bu konuda tabii ki muzdarip. Çocuğuma spor yaptıracağım, maça yollayacağım. Eskiden biz maça yollarken para vereceğiz çocuğa. Katılım parası verirdik, onu verirdik. Şu an bunlar kalktı. Biraz hani örnek Türkiye Şampiyonası'nı almıştılar Mardin'dekinde. Şu an mesela almadılar. Yokmuş katılım parası. Ama tabii R Sport parası diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar. R Sport'un yani Türkiye Şampiyonası'yla bir alakası yok. Bunu verirsen WAKO'ya, Dünya Şampiyonası'na verirsiniz. Ama tabii bilmiyorum, oraya da bir şey söylerler yani. Hani her zaman söylenecek bir lafları var. Yani ben şimdi burada ilk sporcu il seçmesine girecek veya Türkiye Şampiyonası'na girecek. Maç olsun diye getireceğim onu oraya. R Sport diye bir kayıt ücreti var. Onu yatıracak. Yatıracak. Çocuğun hani sadece maç olsun diye ben getireceğim bunu Türkiye Şampiyonası'na. Çocuğun hani bir Avrupa'da veya dünyada ve uluslararası arenada kısacası hani bir iddiası yok. Biz sadece tecrübe olsun diye getiriyoruz çocuğu. R Sport yatırıyoruz. Niye? Neden yani bu Türkiye'de? Hani Avrupa'ya veya dünyaya veya uluslararası maça gitse tamam. Onu da zaten federasyon yatırıyor yani, devlet yatırıyor. Ne bileyim ya, diyorum ya, söyleyecek çok şey var ama
Gerçekten işini çok zor.
zor zor.
Kolaylık, kolaylıklar diliyorum.
Yorulduk yani biraz da, bakalım inşallah güzel olur. Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Bize zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ederim size.
Tabii, evet, teşekkür ederiz. Evet, maç izlemeye devam ediyoruz.
Görerek.
Haydi Boran.
Baran girişini oğlum, girişini.
Boran sakin ol, aynı şekilde. Daha kontrol. Evet, daha sakin. Haydi Boran. Tekme de oyna biraz.
Bu maçtan sonra Enes Çelebi, Efecan Akgün. Bir sonraki maç Enes Danışmaz, Koray Tosun hazırlansınlar.
Gel. Gel.
Evet, seni tanıyalım.
Koray Tosun, Trabzon'da yaşıyorum. Hocam Nizam Turan.
Evet. Koray, maça çıkacaksın az sonra. Neler söyleyeceksin?
Bir şey söyleyeyim, heyecanlıyız. Kazanmak için çıkıyoruz.
Heyecan var mı?
Biraz.
Niye?
Olması lazım. Heyecansız bir şey olmaz.
Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Üç yıldır.
Üç yıldır. Hedefin ne?
Hedefim hocamla güzel yerlere gelebilmek. Allah nasip ederse.
Evet. Kaç kilo oynuyorsunuz?
altmış yedi.
altmış yedi kilogram.
Evet.
Büyükler mi gençler?
Büyükler.
Büyükler de oynuyorsun.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, seni tanıyalım.
Ben Übeyit Kantekin.
Evet. Ee, maç yaptınız mı? Maça mı çıkacaksınız mı?
Maça çıkmayacağım. Arkadaşlarımın maçını izlemeye geldim.
Aldı, teşekkür ederim. Evet, seni tanıyalım.
Ömer Asap Değirmenci.
Evet Ömer, maç oynadınız mı?
Oynamadım.
Oynayacaksınız.
Çıkmayacağım. Arkadaşlar izlemeye geldim.
Sen de izlemeye geldin. Seni tanıyalım.
Kaan Kantekin abi.
Evet.
Oynadım abi, kazandım.
Oynadınız, kazandınız.
Aynen.
Ee, bugün var mı tekrar yoksa?
Var abi, iki maçım daha var.
İki maçın daha var. Ondan sonra bitiyor, değil mi?
Aynen. Sonra bitiyor final, aynen abi.
bitiyor Ve diyorsun ki inşallah Antalya olur.
Aynen.
Hadi başarılar.
Aynen, sağ olasın.
Ufuk Eren Torlak abi. Bugün maçımı yaptım, kazandım. Bir maçım daha var final.
Ne, kaç maçın?
Bir maçım daha var.
Bir maçın daha var. Nasıl rakip nasıl?
Abi rakibim benim dengim. Güzel bir maç olacak gibi duruyor. Bakalım, bekliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Fatih abi.
Evet, seni tanıyalım.
Ben Fatih, dövüşmedim bugün.
Hı.
İnşallah ileride. Şu an yok bugün.
Bugün oynamıyor musun?
Yok.
Yarın?
Yarın da yok.
Neden oynamıyorsun?
Ya, hocamız öyle karar.
Ha, öyle karar verdi. Sakatlı bir şey mi var yoksa?
Yok, daha yetersizim demek ki, belli Aynen.
Ha, yetersiz olduğun için. Tamam, başarılar diliyorum.
Adım Esat, soyadım Erdoğan. İlk maçımı aldım teknik nakavtla. Bugün hiç iki maçım daha var. İnşallah şampiyonlukla bitireceğiz.
İnşallah Antalya yolcusu olursun,
Antalya, aynen. İnşallah Antalya yolcusu olacağız.
Hadi başarılar
Teşekkürler.
Hamza Ergin Yavuz abi. Daha maç yapmadım ama maça çıkacağım abi şimdi.
Hadi sana da başarılar diliyorum.
Ahmet Neşat Sarı abi, arkadaşlarımı izlemeye geldim. İleriki zamanlarda inşallah biz de çıkacağız maça.
Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar sizlere.
Seni tanıyalım.
Ben Kayran Raygün. E, boks, evet evet sporcuyum.
Sporcu musunuz? Ee, bayanlarda e, bugün maç çıktınız yoksa kategori farklı mı sizin?
Hayır, ben boksla uğraşıyorum.
Boks.
Evet.
Kimden çalışıyorsun?
E, Altı Yumruk Spor Kulübü İskender Hoca'nın öğrencisiyim.
Ha, öyle mi?
Aynen.
Ha, tamam. Sana da başarılar diliyorum. Öteki arkadaşımız kaçtı.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Abdurrahman Yurtbay.
Evet.
Dark Fight Club'da çalışıyorum.
Hı.
Kickboxçuyum. Ee, bugün altmış kiloda dövüşçü olmadığı için direkt galip geldim.
Galip geldin, bir üst tura yükseldin. Öyle mi yoksa?
Evet, öyle.
Ee, bugün oynayacak mısınız?
Bugün dövüşmeyeceğim.
Yarın mı?
Başka zaman inşallah.
Yarın yok mu? Yarın.
Yok.
Ha, sen burada rakipsiz şampiyon öyle mi?
Aynen.
Yani direkt Antalya mı?
Yok, Antalya'ya da gidemiyorum şu anda, kuşağım düşük olduğu için.
Öyle mi?
Evet.
Hadi başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Ve siz velisiniz zannedersem.
Evet, veliyim.
Tanıyalım sizi.
Ben Emrullah Erdoğan.
Nasıl? E, ha, maçları izliyorsunuz.
Esat Erdoğan'ın babasıyım.
Neler söyleyeceksiniz?
İzliyorum. Yani oğlum ilk müsabakayı kazandı.
Hı hı.
Onun adına e, sevinçliyim, mutluyum yani. İnşallah devamı da gelir.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Başarılar.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ olun. Evet. Şöyle, kızlar niye kaçıyorsunuz? Bak. Bunu yayınlayacağım bu akşam. Bak konuşuyorum, kaçıyorsunuz. Sizleri tanıyalım. Seyirci misiniz?
Yok, sporcu.
Sporcusunuz.
Evet.
Kickbox mu?
Evet.
Nasıl seyrediyorsunuz maçları? Beğeniyor musunuz yoksa?
Beğeniyoruz. Ee,
Siz e, ne zamandan beri bu sporu yapıyorsunuz?
dört yıl oldu. dört beş yıl.
Dört yıl. Evet.
Evet.
Dereceleriniz illaki vardır değil mi? Yok mu?
Yani bir bölge şampiyonluğumuz var.
O bölge geç Türkiye.
Türkiye'de yapamadık.
Neden?
Yani daha yeniydik o zaman.
Heh.
Ama şimdi gidersek yaparız.
İnşallah. İnşallah başarılar diliyorum.
İnşallah.
Merhabalar, Selim ben. Ee, sekiz senedir yapıyorum sporu.
Kaç?
sekiz.
O zaman sen başarılı bir sporcu.
Evet, başarılarım var aynı şekilde.
Evet, derecelerinden bahseder misin?
Türkiye ikinciliğim var, Türkiye üçüncülüğüm var.
Oo, iyi, çok iyi. Milli takım.
Evet, Muay Thai e, branşında dövüşüyorum.
Hmm.
O şekilde.
Şey, milli takıma falan gittiniz mi yoksa?
Yok, hayır.
Gitmediniz.
Ha.
Türkiye mi final oynadınız?
Evet. Yani olmadı diyelim.
Final oynadınız. Ya çağrılmadınız mı hiç yoksa?
Yok, çağrılmadım hiç.
E, final oynadınız, neden çağrılmadınız ki?
Ya şimdi çoğu sporcu izleyemiyorlar bazen. Yani o şekilde.
Hı.
Seneye diyelim ya da bu sene olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Harnisa ben.
Merhaba.
Harnisa.
Evet Arnisa, e, sporcusunuz.
Evet, sporcuyum. Evet, sporcuyum.
Neler söylemek istersiniz? Maçları izliyorsunuz.
İzliyorum, güzel gidiyor maçlar. Yani şu an ben de dövüşeceğim zaten, maçım var.
Güzel. Bugün var mı maçın?
Evet, bugün maçım var. on yedinci altmış kilo oynuyorum.
Kaç kilo oynuyorsun? altmış kilo.
altmış.
Belki de denk gelebiliriz, maçını verebiliriz.
Olur, çok iyi olur.
<laughs> Hadi başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Sizleri tanıyalım.
Ecrin ben.
Ecrin.
Akbulut.
Ee, siz de sporcusunuz.
Sporcuyum ama ben wushu yapıyorum.
Wushu spor yapıyorsunuz.
Evet.
Maçları izlemeye geldiniz.
Evet, izlemeye destek olmaya geldik.
Arkadaşlarınıza destek olmaya geldiniz.
Evet, destek olmaya geldik.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
Merhaba, İsra Nur ben. E, wushu yapıyorum ben de.
Wushu.
Arkadaşıma destek olmaya geldim. Böyle izliyoruz. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Evet.
Sporcu musunuz?
Evet.
Kaç seneden beri yapıyorsunuz sporu?
Ben ilk olarak tekvando yaptım. E, yedi sekiz sene. Sonra evet, Türkiye derecem var.
yedi sekiz sene tekvando yaptınız. Sonra?
Sonra bırakmaya karar verdim. Kickboksa başladım.
Neden?
Ya bilmiyorum, kickboks daha bana göreydi. Babam da beni e, başlatmaya karar verdi. Başladık işte. İkinci senem oldu. Yani çabalıyoruz işte bir şeyler.
Burada maç yapacak mısınız?
Evet, yapacağım.
Kaç kilogramda?
elli iki kilo.
elli iki kilo.
Evet.
Hedefin ne?
Hedefim milli olmak, olimpiyatlara çıkmak, ailemi gururlandırmak yani. O kadar.
İnşallah.
İnşallah.
Temennim odur. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, geri çıkma, devam et.
Tepki ver Koray. Kapalı kalma.
Eğilme çok. Aferin sana. Rahat kullan kendini. Evet.
Evet, hadi bakalım oğlum, çalış bakalım hadi. Evet, evet, aferin. Net bak.
Evet, sen Evet.
Çalış, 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 çalış. Aferin. Sert boks nerede oğlum? Net bas, net bas.
Evet, tekme de bağla. Evet, aferin.
Evet, diyorsun Stop.
Devam.
Evet, devam, gel, gel.
Sen de tekme.
Oğlum sen sert kullansana sen. Çalış elleri. Stop. Salla bakalım. Gel. Haydi Koray abi. Kroşe abi. Çok iyi. Bir daha. Aferin. Çalış hadi bakalım. Son kroşe.
Kolu kaldır.
Tak.
Aferin.
Biraz puan toplandı da.
Aferin.
Cevap ver.
Arka ayak, arka ayak. İç ayak var ya Erdal.
Sert boks.
İç, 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 iç. İç, iç.
İçeride olman lazım. Aferin. Bir daha. Boks, boks, boks. Tekmede. Tekmeye kalma, uzaklaşma. İçeriye gir, içeriye.
Bağla, bağla.
Boks.
Aferin.
Kaldır kollarını.
Arda karaciğeri yesene oğlum.
Oğlum niye geriye çıkıyorsun? Yavaş değil. Hadi bir şey yok onda, devam. Aferin, sert sert. Onlar sert işte. Hadi sert. Stop. Sahra Kerim ringe. Bir sonraki maç Emine Danışmaz, Yağmur Aksoy. Bir sonraki maç.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda Emine hemen yanımızda. Hayrun Nisa'nın rakibi oldu. Finalde eşleştiler. Evet, maçtan indiniz. Sıcağı sıcağına mikrofonları size uzatıyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, rakibim de iyiydi ama ben daha iyiydim. Bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Birinci olan Türkiye Şampiyonası'na Antalya'ya gidecek.
Allah'ın izniyle alacağız. Bir şey diyemiyorum. Evet, o kadar diyorum.
Hadi başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli seyircilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu günler, mutlu yarınlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.